Alo.
Efendim.
Alo, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
İbrahim Bey'le görüşecektim ben.
Benim, buyurun, siz kimsiniz?
Sayın Sedat Peker şu an yanımda, ben ona vereceğim telefonu. Seninle konuşmak ister.
Ya ben de Polat Alemdar kardeşim. Hadi, hadi kardeşim.
Biraz zor gibi gözüküyor.
Efendim.
Telefonu yüzüme kapatırsın öyle mi? Ulan sen kimsin ulan?
Alo. Ne görüşüyorum?
Sen benim sesimi çıkartabildin mi? Kim olduğumu anladın mı?
Abi ben galiba çıkarıyorum da abi. Abi kiminle görüşüyorum abi ben?
Ben İbrahim'le mi görüşüyorum?
Ben İbrahim abi. Ben kimle görüşüyorum abicim?
İbrahim sen hani şu internette delikanlı olup da benim fotoğraflarımın, benim videolarımın altına öyle küfürlü, hakaretli yorum atan.
Buyur abi.
Lan sen yazmadın mı bu Instagram'daki postların altına öyle gel böyle gel delikanlıysan gel. Ulan sen kimsin?
Abim gözünü seveyim, ben gel desem başımın üstüne evime yemeğime gel derim, dükkanıma ziyarete gel derim. Ben nasıl derim gel abim gözünü seveyim, yanlışım var abi. Başka İbrahim olmasın abi.
Ulan sen benimle alay mı ediyorsun İbrahim?
Abim estağfurullah abicim, öyle şey mi olur, gözünün yağını yiyeyim abi, ne demek Allah abi yani. Yok abi, başka İbrahim olmasın abi, yanlış anlaşılma olmuş olmasın abicim.
Ya oğlum delikanlı adam yaptığı her yorumun, her sözün arkasında durur. Karı gibi kıvırtmaz ulan senin gibi. Lan nasıl insansınız lan?
Haklısın abi, kıvırmaz abi, doğru söylersin abi. Abi şimdi yemin billah olsun ben yazmadım abi. Ben kağıda yazmayı, yazı yazmayı bilen adam değilim. Ben okul mezunu adam değilim. Ben kalem tutan adam değilim. Burada arkadaşlar telefonlarımı alıyor, bakıyorlar, yazıyorlar, ediyor. Yemin ederim onlardan biri yapmıştır abim. Benim alakam yok abim, bana kağıt getirsen adımı zor yazarım kağıda abim.
Ulan kim yazdı o zaman? Ben mi yazdım lan bu yorumları?
Abi çocuklar almış telefonumu, arkadaşlar almış. Yani ben garip burada İbrahim abi, ben esnafım, işimde gücümdeyim abi.
Ne iş yapıyorsun?
İşe gidin.
Ne iş yapıyorsun?
Ben kaportacı İbrahim abi. Sanayide kaportacı İbrahim abi. Kime sorsan gösterir abi. Çocuklukta burada büyüdü.
Ulan ben senin oturduğun semti, ben senin oturduğun şehri nereden bileyim ulan İbrahim?
Abi ben Bursa'da sanayide kaportacı İbrahim abi.
Hey İbrahim, bak ben insanları bazen ölçüp tartarım. Sen yanlış yaptın. Ben şimdi benim kardeşlerimi sana göndereceğim. Seninle bir yemek yesinler. O attığın yorumları da bana WhatsApp'tan, FaceTime'dan.
Abim kapım, dükkanım, yolum, yordamım başım üstüne, her yerim açık. Ama abim gelsinler, yemeğimi yesinler, misafirim olsunlar. Buyur gel abi. Biz sana gel derken başımızın üstünde yerin var diye gel demişizdir abi. Kötülükten değil, gözünü seveyim abi.
İkimiz de koca adamlarız. Ya birazcık mertlik, birazcık delikanlılık varsa.
Haklısın abi. Doğru söylersin.
Bak bir dakika dur. Attığın o yorumları benim karşımda da atacaksın. Benim görüntümü göreceksin, arkasından atacaksın. Delikanlıysan yapacaksın bunu. Biraz namusun varsa yapacaksın.
Anladım abim.
Delikanlı mısın lan sen? Böyle namussuzluk yapılır mı lan adama? Tanımadığın bir adama, daha ilk önce kim olduğunu bildiğin bir adam, sana hiçbir zararı olmamış bir adamın arkasından atıp tutmak namusa yakışır mı lan?
Yakışmaz abim. Haklısın abim.
O zaman senin yaptığın namussuzluk ulan.
Abim. Yanlış anlaşılmışım abim. Ne diyeyim abim?
Ulan önümde
Elini ayağını öpeyim abim. Gözünü seveyim. Bak burada iki tane çoluğum çocuğum var. Pazar günü çıkmışım abim. Ben burada çalışıyorum ekmek parasına. Burada 3 tane 5 tane kendini bilmez şerefsiz almış telefonu yazmış. Hakkı. Ya hakkını helal et abim. Elini ayağını öpeyim abim. Yapma gözünü seveyim abim. Ben esnafım burada ya.
bir tane değil, iki tane değil, attığın yorum 10 tane. Nerede seni görsem tanırım. Attığın her postun altında sen varsın. Türkiye'ye gel göreceksin. Oraya gel göreceksin. Ulan gelsem ayakların titrer ulan.
Başımız titrer. Sonuna kadar doğru söylüyorsun da abim. Haberim yok. Gözünün yağını yiyeyim abim. Ben dükkandayım. Bak burada iş yapıyorum.
Ben seni aldıracağım. Çocuklar sana bizim kaportaları bir göstersinler. Bakalım kaporta neymiş ha? Seni tehdit etmiyorum. Asla. Delikanlı adam tehdit etmez. Yapar.
Etmez abim.
Yapar.
Etmez.
Yapar.
Doğru.
Uygular.
Doğru.
Biz de uygularız.
Anladım abim.
Bak şimdi. Ben çok gülen bir adamım. Cehennemdeki zebanilere bile güleceğim. Bunu bil bir kere. Belki de bilmişsindir. Çok sözüm var sağda solda. Ama şimdi senin bu sevdiğin kardeşlerin, bu Mert senin kardeşin değil mi?
Efendim abim?
Senin Mert neyin oluyor Mert?
Mert abi, Mert bizim komşu abi burada yan dükkan abi.
Mert bana her şeyi anlattı. Yani bizim çocuklara hepsini gösterdi. Seni de attı. 10 tane 15 tane delikanlıca yorum atmışsın. Ulan delikanlıysan konuşsana lan.
Kim dedi abi? Mert mi dedi? Ne dedi abi sana? Yanımda benim komşum abi elimizde büyümüştür. Burada görmüştür. Etme gözünü. Ne dedi abi sana Mert?
Ulan Cengiz'le birlikte Mert otururken yaptığın yorumların görüntüsünü almış.
Cengiz nereden çıktı abi? Benim telefonumu alanlar onlar zaten abi.
Oğlum delikanlı ol lan biraz.
Abi anlıyorum ben seni anlıyorum da abi ben burada gariban adamım da abi. Sabah geldim akşam gideceğim evime bir tane ekmek götüreyim de uğraşıyorum bak bugün pazar abi ben.
Oğlum tamam.
Sen büyük adamsın, sen reis adamsın, yapma etme abi gözünü seveyim abi. Orada iki tane piç bizim elimizde büyümüş piçler onlar gelmiş yalan söylemiş sana kendini kurtarsın diyor abi ben.
Oğlum senin sesin niye böyle oğlum? Alıyor musun ulan sen? Delikanlı adam alar mı lan?
Yapma etme abi gözünü seveyim abi.
Oğlum delikanlı ol lan biraz. Sözün eri ol. Tamam ben sana zaten arkadaşları göndereceğim.
Abi.
Arkadaşlar sana bir şey yapmayacaklar. Bizim öyle taslarda bezimiz yok.
Abi.
Vallahi mi abi?
Biz ya ben sana şunu söylüyorum. Benim aleyhimde bir daha konuşma.
Abi sen iste. Sen iste adını asma ama abi gördüğüm yerde saygı duruşuna geçerim abi ben.
Attığın tweetler belli.
Vallahi biraz
Attığın tweetler belli. Herkese sallıyorsun.
telefon kullanmam abi.
Sağa sola sallıyorsun.
Telefon kullanmam abi.
Bak beni dinle. Sağa salladın, anladık. Bana salladın, anladık. Ulan kime, neye hizmet ettiğin belli değil. Ulan kimsin İbrahim sen?
Abi ben bir garip İbrahim işte burada esnafım çocukluktan beri burada çalışırım ben herkes bilir abi ben.
Tamam İbrahim. Oğlum gidin İbrahim'e yardımcı olun. Elinden tutun. Hakkını benden yana helal.
Abi vallahi senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin abi. Büyüksün abi sen be. Reis adamsın işte sen be abi. Yine gösterdik kendini be abi be.
Lan biz,
Allah senden razı olsun abi be.
oğlum biz affetmeyi severiz. Bize yanlış yapılsa da öper başımızın üstünde koyarız. Ama sen sen ol.
Abi ne muradın varsa versin be.
Allah hepimizin ne muradı verse versin. Benden yana hakkım sana helaldir.
Allah razı olsun.
Ama
Abi vallahi senden bir kere razı olsun abi ben. Buyur gel abi bir yemeğimi ye, suyumu iç, çayımı iç, kahvemi iç abim. Gel be abi ben hep buradayım, ben senin kardeşinim be abi. Ne istersen onu yaparız be abi.
şimdi İbrahim beni dinle. Son kez söyleyeceğim. Bizim çocuklar gelecekler, seni arayacaklar.
Buyur abi. Abi bir şey yapmayacaklar değil mi abi?
Yapmayacaklar, beni arayacaklar. Görüntülü. Cengiz'le Mert'i göndereceğim sana beni arasınlar diye. Onlar beni aradığında seninle bir de yüz yüze konuşalım. Senin o surat ifadeni Cengiz'le Mert videoya çekip bana atacaklar. Bakalım nasıl yüz ifaden var göreceğiz. Tamam mı koçum?
Abim sen nasıl istersen abi.
Ben istersem değil, sen istersen İbrahim.
Estağfurullah abi. Estağfurullah abi.
İbrahim, Allah işini rast getirsin.
Sen ne dersen abi.
Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun abim. Allah razı olsun reisim. Allah seni başımızdan eksik etmesin abim benim.
Allah'a emanet ol. Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol abi.
Tıkandım gülerken. Şakayı kapatacağım. Şimdi arkadaşları onları yanına göndereceğim. Bu arkadaşların çektiği kısmı da Instagram hesabım Taklitman TV'den paylaşacağım story'imde. Instagram hesabım Taklitman TV'yi takip edin. Orada paylaşacağım. Ben çekerken inanılmaz zevk aldım. Çok eğlendim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tarz şakaları çok seviyorsunuz. Ve 2 aydan beri ben de video atmamıştım. Sizin de inşallah hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz sizden ricam like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer serileri de sağda solda çıkan videoda izleyebilirsiniz. Siz isteyin, ben yapayım. Daha ne isteyeyim, daha ne yapayım ya. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.